Nasıl geçti e, eğitim öğretim yılı? Ama hayatta bir taraftan devam ediyor. Öğretmenlerimiz bu bütün olumsuzluklara rağmen eğitim camiası ülkemizde üzerine düşen vazifeyi hakkıyla yerine getirmeye gayret etti, çalıştı. Öğrencilerimiz sınıfları doldurdular tekrar pandemi sonrasında ve tabii ki bu süreçte en büyük yük belki de ailelerin omuzlarına düştü. Ailelerimiz de çocuklarını geleceğe en iyi şekilde hazırlamanın gayret içinde oldular. Bizim her zaman ifade ettiğim bir şey var. En büyük zenginliğimiz iyi yetişmiş, iyi eğitilmiş genç nüfusumuz. İyi eğitilmiş genç nüfusumuz. Bizim tek zenginliğimiz bu. Elimizdeki tek sermaye bu. Onu en iyi şekilde değerlendirmek, kıymetlendirmek zorundayız. Çağın gerekleriyle, çağın bilimiyle, teknolojisiyle, ilmiyle, irfanıyla onları donatıp, kuşatıp ama kendi değerlerimizden, kendi özbenliğimizden, kendi milli değerlerimizden de koparmadan geleceğe hazırlamamız lazım. Şu kuşağa, bu kuşağa bir takım kategorizasyonlara tevessül ediyor bazıları. Biz depremde gördük Z kuşağının ne olduğunu. Deprem dayanışması sırasında bu millet büyük bir travma yaşadığında tüm insanlarımız tek yürek oldu, tek bilek oldu, seferber oldu. Bizim iki tane depomuz vardı İzmir'den deprem bölgesine yardım naklettiğimiz. O depolardaki tasnif, yükleme ve diğer işleri yapan gençlerin yaş ortalaması yirminin altındaydı. Yani bu Z kuşağı, bu çocuklarımız seferber oldular. Ellerinden gelen gayreti gösterdiler. Yüreklerini ortaya koydular ve oradaki yarayı sarmaya çalıştılar. Biz çocuklarımızı iyi yetiştirirsek, geleceğe hazırlarsak önümüzdeki yüzyıl Türklerin yüzyılı olacak, Türkiye'nin yüzyılı olacak. Türkiye Cumhuriyeti muasır medeniyetler seviyesinde aşarak dünyada hak ettiği yeri alacak. Alacaksa bu çocuklar sayesinde alacak, alacaksa bu öğretmenler sayesinde alacak, alacaksa hepimizin sayesinde gayretiyle, emeğiyle alacak. İnşallah onu hep birlikte sağlayacağız. Ondan hiç kuşkum yok.
Geleceğe ülkemizi hazırlayacağız ve Türkiye'yi hak ettiği noktaya, Atatürk'ün işaret ettiği noktanın da ötesine taşıyacağız inşallah.
O yüzden insanoğlunun bu hayatta yapacağı en önemli şey doğru kararlar verip sabırla, sebatla, azimle, gayret ve emek sahibi olmaktır. Hiçbir emek boşa çıkmazdır. Bu sebeple bugün insanlık tarihine baktığımız zaman bütün buluşların, bütün keşiflerin, bütün yeniliklerin temelinde muhteşem bir emek, muhteşem bir alın ve akıl teri vardır. O yüzden bulanlar hep arayanlardır. Arayanlar bulamaz ama bulan her kişi mutlak surette ciddi bir emek sonucu bir arayışın içerisindedir. O yüzden hayatınızın başında size sabır, emek ve mücadeleyle bu yolda azimle, gayretle öğretmenlerimizin sizlere gösterdiği hedeflere doğru yürümeniz bizim en büyük beklentimizdir. Kıymetli anne babalar, anne babanın eğitime dahil olmadığı hiçbir sürecin başarıya ulaşması mümkün değildir. Eğitimdeki en önemli durum hazır bulunuşluk düzeyidir. Öğrenci evinden fiziksel ve ruhsal olarak okula hazır gelmezse ve okulda öğrendikleri evde hayat ve anlam bulmazsa bu iş yarım kalır. Bu sebeple anne baba da en büyük öğretmendir. Onları psikolojik olarak, ruhsal olarak, akademik olarak, fiziksel olarak eğitim öğretime sağlamak bizim en güçlü yanımızdır. O yüzden Türk aile yapısının en önemli, en güçlü yanı da eğitim öğretime vermiş olduğu destektir. Bu sebeple sizlerden de istirhamımız ekranlardan ve telefonlardan uzak, bazen televizyon ekranlarının ve cep telefonlarının bir kenara bırakıldığı, aile içi hoş sohbetlerin ve iletişimin olduğu kaliteli ve nitelikli zaman dilimi geçirmek en büyük eğitim ve öğretim faaliyetidir. Bunu da özellikle sizlerden bekliyoruz. Bugün İzmir'imizde yedi yüz yetmiş dokuz bin öğrencimiz örgün eğitimde, açık öğretimle beraber sekiz yüz doksan bin evladımız yaz tatiline başlangıç yapıyor. elli sekiz bin öğretmenimizin değerli emekli, emeklerine ve katkılarından dolayı tekrar teşekkürlerimi arz ediyorum. Bu sebeple özel bir parantezle altı Şubat'ta millet olarak yaşadığımız asrın felaketinde hayatını kaybeden çok değerli öğretmen arkadaşlarım ve öğrencilerimiz başta olmak üzere tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Eğitim öğretim sürecinde İzmir gerçekten örnek ve farklı bir çalışmayla ilimize gelen, nakil olan öğrencilerimize yüreklerini, kucaklarını, evlerini açtılar. Bizim de en önemli eğitim öğretimin çıktısı toplumun kendi ruh dünyasında medeniyet değerlerinin gelecek kuşaklarla buluşması. Bugün Z kuşağı denilip bir takım kelimelerin ve cümlelerin kullandığı gençlerimizin ne kadar duyarlı olduğunu, geçmişten geleceğe milletinin kök değerlerine nasıl bağlı olduğunu deprem dayanışmasıyla hep birlikte görmüş olduk.
Sen de, sen de bizim Beşiktaşlı mı?
Kafa şeyi değişik varmış ya. Hediyesini de verelim hocam. Tamam. İsimleri yazıyor üzerinde, öyle mi? Tamam.
Hep beraber Sayın Valim hoş geldiniz der misiniz?
Tebrik ederim sizi. Yıl sonu geldi, çalıştınız çok, dersler e, başardınız.
Şimdi bana bakar mısınız? Karnemi göster.